bin dokuz yüz kırk beş nolu hadis.
Alışverişten hikaye.
Haddesena Abdullah İbni Muhammed'in, bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Haddesena Sufyan, bize Süfyan anlattı. An Amr'in, o da Amr'dan. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbni Abbas'tan. Allah her ikisinden razı olsun. Kâle dedi ki, kânet ukâzun, Ukaz ve mecennetu, mecenne ve zülmecazi ve zülmecaz esvâkan fil cahiliyeti, cahiliyenin çarşılarıydı. Yani orada da hayat kuruluyor, orada da heyecanlı alışlar, verişler, satışlar, zenginlikler, hiçbirinden eser kalmadı. Sadece satır satır isimlerini okuyoruz. Bunlar yani Ukaz, Mecenne, Zülmecaz, bunlar cahiliye dönemindeki o devasa çarşılar. Belki bizim bugün oradan şöyle bir uzaktan bakacak olsak, ne bileyim yani basit bir derme çatma üç beş şey gibi, baraka gibi göreceğimiz, yanına uğramaya bile değer görmeyeceğimiz şeyin üzerine hayat kurmuşlardı, mutluluk kurmuşlardı. Ondan kopamadıkları için Kur'an'ı reddediyor, Resulü dışlıyor, ona hoyratça muamele ediyor, eziyet ediyorlardı. Ya bunun hatırına mı diyeceğimiz tarzda basit bir şey gözükür buradan. Ama o gün için Ukaz, Mecenne, Zülmecaz, Ebu Leheb oradaki tutkusuyla, o cahiliyedeki zenginliğiyle, o kurulu düzenini kaybetmemek adına doğrudan bizatihi yeğeni için yine o çarşılarda, o pazarlarda kendine buradan vazife çıkarıp onun peşi sıra dolaşıp delidir, kafayı üşütmüştür, dinlemeyin bunu diyebiliyordu. Yani yeğenini üç beş dakika dinlemek için bile اَلِهَذَا جَمَعْتَنَا, işimiz gücümüz var, تَبَّنْ لَكَ سَائِرَ الْيَوْمِ, günün kalanında elin ayağın kurusun diyerek yeğenini azarlayabiliyordu. Şimdi bakıyorsunuz satırda üç tane kelime, geride hiçbir şey kalmamış. Hel tesma'u lehum rikza diyor Cenab-ı Hak. Bir tek fısıltılarını duyabiliyor musun? Hiçbir şey yok. Ukaz yok, Mecenne yok, Zülmecaz yok, Ebu Leheb yok, Ebu Cehil yok, hiçbir şey yok. Aynı şekilde bugünküler de olmayacak. Ne kapalı çarşısı olacak, ne
Plazalar var.
plazalar olacak, hiçbir şey geri kalmayacak. Ve yine bunlar da bir sonraki neslin nazarında anlamsız, değersiz şeyler olacak.
Hikaye hayatı.
Ve, ve nihayetinde hepsi bütünüyle yok edilip Cenab-ı Hak limenil mulkul yevm, bugün mülk kimin? Hiçbir ses yok. Lillahil vahidil kahhar, kahhar olan o yegane tek ilahın hepsini, kullu şeyin halikun, hepsini yok edip helak etmiş. İlla veçha.
Hocam bu kitabı söylediği zaman e, Yüce Allah yani bütün varlıklar yok olacak, yok olmuş vaziyette. Yani kitabını kendinden başka duyan olacak mı? Yani yoksa yine varlıklar bir şekilde algılayacak mı onu?
Her şeyi helak etmiş. Soruyu soruyup cevabını veriyor. Limenil mulkul yevm. Mülk kimin bugün? Lillahil vahidil kahhar. Devamını da kendisi getiriyor.
Mülk diyor ama insanlarla ilgili.
Evet.
Yani algılamaz yani.
Yegane, tek. Yani o esnada insanlar helak edilmişler, yoklar zaten. Evet. Kullu şeyin halikun, her şey helak olacak. Allah Azze ve Celle her şeyi yok edip sonra tekrardan diriltecek. Ve insanlar artık ölmeyecekleri, artık yok edilmeyecekleri, artık Cenab-ı Hakk'ın kendilerine kalıcı olma garantisini vereceği, sağlayacağı bir hayata kavuşacaklar. İster cennet üzere mutlulukla, ister cehennem üzere ebedi bir azapla. Bunu da insanlar kendileri tercih ediyorlar şimdiden. Kânet ukâzun, Ukaz, Mecenne, Zülmecaz, bunlar markalar. Böyle vurgulayayım istedim. Esvâkan fil cahiliyeti, cahiliyenin çarşıları. Felemmâ kânel İslâmu, İslam gelince fekennehum teessemu fîhî. Bazı kimseler sanki böyle yani günah gibi gördüler. Yani o kadar cahiliyenin simgesiyle dolu cahiliye anlayışı, o kadar cahiliyeyle tevhid etmişler ki o isimleri, o ortamları sanki günah gibi tasavvur ettiler. Özellikle hac zamanı. Allah Azze ve Celle dedi ki لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ اَنْ تَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin fazlından e, araştırmanızda herhangi bir beis yok. İbn Abbas fi mevasimil haccı, hac mevsimlerinde diye açıklama getiriyormuş.
Hocam bu çarşılar sadece Mekke'ye, Medine'ye hitap değildir. Galiba tüm Arabistan'a da hitap ediyor aynı zamanda.
Tabi merkezde Mekke'nin çarşıları bunlar, Mekke'nin çarşıları olmakla biliyorsunuz Mekke yarımadanın merke- ticaret merkezi. Put ticareti oradan yapılıyor. Alış, diğer sair alışverişler de oradan yapılıyor ama önemli bir miktarını da put ticareti teşkil ediyor. Ve bab başlığımız bu hadisle birlikte tamamlandı. O demin okuduğum uzunca bab başlığı. Şimdiki bab başlığımız babun. El halalu.
Hocam bu hadis bu kadar mıydı?
Hangisi o?
Günah, günah sayıyor falan.
Çarşı isimlerini
Evet. Diyor ki onlar sanki günah saydılar. Allah Azze ve Celle de şöyle bir ayet indirdi. Sizin için, Bakara yüz doksan sekiz bu. Sizin için Rabbinizin fazlını araştırmada herhangi bir sakınca yoktur.
Bu ayetten anlaşıldığına göre hocam o panayırlarda ağırlıklı satılmakla beraber herhalde tüm ihtiyaçlar da
Bütün ihtiyaçlar mevcut. Bunların günah olur korkusu da hac mevsiminde. Yani ibadet için geldik buraya. İbadet ediyoruz biz burada.
ibadete ticaret karıştırılmıyor.
Evet, ibadete ticaret karıştırılmaz. O cahiliyedeydi. Cahiliye dönemi haccı e, ticaretin bir vesilesi ediniyordu. Biz şimdi haccı Allah Azze ve Celle'ye kulluğun sadece vesilesi edinmeliyiz gibi bir yaklaşımla yaklaştılar. Cenab-ı Hak hayır dedi. Gelen de orada bulunan da ticaretin alasını yapabilir. Buradan giden de ticaret için mal emtia yanında götürüp satabilir. Orada bulunan da bunları alıp satabilir. Burada herhangi bir beis yoktur. Buralardan görüyoruz ki Allah Azze ve Celle süreci yönetiyor. Yoksa bize kalsa ben temin ediyorum ki hepiniz öteki şeye daha yatkınsınızdır.
Şu an, şu anda var.
Yani şu anda bile vardır yani.
Şu anda Umre'ye gitseniz, hacca gitseniz, siz bir şeyler getirip burada satsanız sizi müthiş kınarlar yani.
Evet. Yani evet. Ama Allah Azze ve Celle haccı bir adeta fuara, ne bileyim veya bir kongreye veya bunda kelimelerden vazgeçelim, Kur'an'ın ifadesiyle kıyama dönüştürmüş.
Yerinde
Yani dinamik bir yapıya büründürmüş. Oradan insanlar dirilik ediniyorlar. Cealallahu l-ka'betel beytel harama kıyamen diyor. Kıyam demek yani oraya gideceksin, bir şey öğreneceksin, oraya, orası sana bir katkı sunacak. Başkalarıyla toplanacaksın, bir araya geleceksin, onların ürettiklerini, keşfettiklerini, geliştirdiklerini, bilgileri paylaşacaksın. Ondan sonra burası böyle bir insanın kat, artı değerler topladığı, kendi varlığına katma değerler edindiği bir yer. Kıyam. Çünkü buluşmanın manası ne? Paylaşma. Paylaşma gelişmeye yol açıyor. O yüzden bugünkü dünya özellikle fuarlara, özellikle bir araya gelip paylaşmalara vurgu yapıyor. Çünkü bakıyor ki oradan keşifler ortaya çıkıyor. E Allah Azze ve Celle bunu dinimizin merkezine yerleştirmiş. Bütün yeryüzünün her coğrafyasından insanları bir yerde topluyor. Dünyanın en büyük buluşma noktası. Şimdilerde beş milyonla mı toplanıyoruz? altı milyonla mı toplanıyoruz? Ve her türlü paylaşım, ilmi, ticari hepsi de serbest.
Orada demin Şimdi <clears throat> ilmi bir paylaşım oluyor mu?
Evet, ilmi kısmı çok kısır.
O kadar insan bir araya
Çünkü
Keşke
toplanıp da
bugünkü oradaki yapı böyle bir şeye müsait değil.
sessiz sessiz gelip gidiyor.
Yani öyle o toplansınlar da ilmi mesai yapsınlar, tedirgin oluyor orada.
seminerler gibi keşke toplantılar olsa, gruplar olsa
Tabii.
Bu kadar Müslüman bir araya gelmiş.
iki arada.
Büyük büyük değil mi? Bunlar organize edilse.
Böyle seminerler olsa.
Geçen bir arkadaş burada bir artık e, orada <clears throat> bir tespitte bulunmuştu da benim dikkatimi çekti. Yani hacda yani Müslümanlar <clears throat> çok farklı yerlerden gelen insanlar olağanüstü birbirlerine tolerans gösteriyorlar. Çok müsamahakar davranıyorlar, çok böyle hoş, halim ve selim davranıyorlar. Belki birçok şeylerden vazgeçiyorlar. Yani e, or, yani o bir kazanım yani bence yani ben
Hı. Eşyaları otobüslere doldurana kadar böyle. Eşyaları doldurmaya ben çocukken otobüslerle gelip gidiyorlardı çoğu. Eşyaları doldururken her otobüsün başında kavga var. Özellikle Türk hacıları. Benimkini alta koydun, üstüne koydun, ezildi falan. Artık ne almışsa çocuğuna oyuncak bir şey falan, onu böyle gözü gibi korumak istiyor.
Derdi.
E, otobüsün de yani bagajı tek raflı değil, üst üste konacak. Orada bir kavga gidiyor ki Allah, birbirlerine girenler, vuruşanlar.
Kaç orada bırakıyor.
Ha. Bir kavgada oda paylaşımında. Oda paylaşımı kavgası hala devam ediyor. Daha böyle yerleşirler, kalacakları üç gün, beş gün, bir hafta neyse. Daha ilk günden böyle, ha, nerede kalıyorsunuz siz? Sizi iyi odaya vermişler. Bizim yukarısı işte şöyle.
Sıcak.
Niye böyle falan, bakarsın onun muhabbeti o bir hafta boyunca döndürülür. <laughs> Kavga ederler, işte iltimas var. Evet. Dediğiniz tolerans var ama yine şeyler kısmında devam ediyor. Hala dünya ortamı orada var. E bazısı da der ki ya buraya Allah Azze ve Celle'ye ibadete geldik. Şimdi bunun derdini mi güdeceğim? Vazgeçmeye çalışır kendi içinde. Ama içimizde, yaratılışımızda var olan ve kendisiyle sürekli mücadele içerisinde bulunduğu, bulunduğumuz bir mekanizma var. Artık ona siz ister psikologların dediği kelimeleri kullanın, ister sufilerin dediği nefs kavramına, ki Kur'an'la da örtüşür nefs kavramı. Ne adına ne derseniz deyin ama bir rağbet var ki o bizi çoğu zaman etrafımızda olan ilişkilerde yanlış davranmaya yola sevk edebiliyor. Onu kırıyorsun, berikini kırıyorsun. Herkesin her el istediğine umduğu, kimsenin kimsenin elindekiyle gözü kalmadığı, en iyisine ben kavuştum heyecanıyla gözünün aydın olduğu bir saadet diyarına varmadan burada bizim mutmain olmamız söz konusu değil. Dünyanın bizi tatmin etmesi hiç söz konusu değil. En zengin olan adama bakıyorsun, hala o da gece gündüz rakibiyle didişmekten, yeni yatırımlar Yapmaktan, siyasilerle uğraşıp didişmekten adam sinir harbi geçiriyor belli ki ya. Oradan anlıyorsun ki yani demek ki öyle üç milyonla, beş milyonla, bir milyar dolarla falan insan doyacak gibi değil. Doysaydı buna sahip olan adamların doymuş olmalarını beklerdik. Ama sinir harbinin tam ortasında yaşıyorlar.